Merhabalar. Umarım ve inşallah iyisinizdir. Dedim ki önceden en zoru başlamak. Bir yerden başlamak. Hele konumuz felsefe olduğunda bir yerden başlamak oldukça zor. Bundan önce iki video yapmıştım. Felsefe okumaya nereden başlamalı diye. Bunlardan biri en baştakiler için iki kitap önerisiydi. Bir diğeri bir adım sonrasında en başta olmayıp da bir adım ileri geçmişler veya geçmek üzere olanlar için ve geçmek isteyenler için 2+2 kitap önerisiydi. Birinci videoda Selahattin Hilav'ın Felsefeye El kitabıyla Nigel Warburton'un, Nigel Warburton diye telaffuz edebiliriz. Ben yazıldığı gibi söylüyorum. Nigel Warburton'un Felsefenin Kısa Tarihi kitabını önermiştim. İkinci videoda ise onlar üzerine konuşmuştum. İkinci videoda Felsefeye Giriş kitabı, Ahmet Arslan'ın kitabını ve Bertrand Russell'ın yazdığı Batı Felsefesi Tarihi üçlemesini, serisini önermiştim. İki de eğlenceli kitap önermiştim. Daniel Klein'in yazdığı, Thomas Chesford'le beraber yazdıkları, Catchford'la özür dilerim, yazdıkları Platon Bir Gün Kolunda Bir Ornitorenkle Bara Gider kitabı ve Nietzsche Öldü ve Bir Hipopotam Olarak Yeniden Doğdu kitaplarını anlatmıştım. O videolar geçmiş videolarda duruyor. Onlara bakabilirsiniz. Bunlar iki felsefeye başlama videosuydu. Bugünse sadece bir tek yazarla felsefeye nasıl başlarız? Bir tek yazarın kitaplarını okuyarak felsefeye nasıl başlarız konulu. Zaten yazar onlarca yıldır bu konu üzerine çalışıyor. İnsanlar felsefe okumaya nasıl ısındırılır? Nereden başlarlar? Nereden başlamalılar? Nasıl okumalılar diye onlarca yıldır kafa yoran bir yazarın 4 kitabını önereceğim. Bu kitaplardan birini dediğim gibi en baştaki videoda önermiştim. Diğerlerinde de bir kitap alışveriş videosunda bahsetmiştim. İsimleri geçmişti en azından. Ama bugün bu 4 kitap üzerine konuşmak istiyorum. Ve bunun da ciddi bir kitap önerisi olduğunu, bir felsefeye başlamak için bir felsefeye başlangıç noktası olarak görülmesini istiyorum. Umarım izleyenlerin işine yarar. Ve ben hemen Sayın Nigel Warburton'ın yazdığı ilk kitaptan başlıyorum. İlk kitabımız Nigel Warburton'un yazdığı ilk kitap Felsefeye Giriş kitabı. Felsefeye Giriş. Bu kitap İlk adımda, sıfır noktasında değilse bile ilk adımda felsefeye giriş için okunabilecek iyi eserlerden biri. Ben yaptığım diğer videoda özellikle bunu söylemiştim. Ahmet Arslan'ın kitabını özellikle önerdiğimi söylemiştim. Bu kitapların biraz daha önünde. Çünkü o çok daha didaktik bir eser, çok daha anlaşılır, rahat bir eser, daha etraflı bir eser. Ama bu daha özet bir eser, daha kısa bir eser ve bu tartışmalarla ilerleyen bir kitap. Yani bir varlık felsefesi bölümünü açıyorsunuz ve varlık felsefesiyle ilgili eleştiriler var. Ahlak felsefesini açıyorsunuz, ahlak felsefesiyle ilgili eleştiriler var. Genel felsefe disiplinlerinin anlatıldığı, çok kısa anlatıldığı, çok net anlatıldığı, ancak sıfır noktasındaysanız sizi biraz zorlayabilecek bir kitap. Ama her şeye rağmen çok eğlenceli, çok zevkli bir kitaptır. Ve zaten yazar da felsefeye yeni başlayanlar için yazdığını söylüyor. Elbette felsefeye yeni başlayanlar için ama dediğim gibi öyle çiğ güteber Şah-ı Merdan gelmeyin yani, öyle bomboş çırılçıplak da kitabın karşısına, yazarın karşısına çıkmayın derim ben. Bu ilk kitabımız olsun. Felsefeye giriş. İkincisi, yazarımız felsefeye girdikten sonra, felsefeye giriş yaptıktan sonra ahlak felsefesi, varlık felsefesi, siyaset felsefesi, felsefesi, felsefesi konularına girdikten sonra, bunları anlattıktan sonra bir filozoflar kitabı yazmış. Genel olarak filozofları tanıttı. İşte o ünlü 40 bölümlük Felsefenin Kısa Tarihi kitabını yazmış. Dediğim gibi ben önceki videolarda bundan uzun uzadıya bahsettim. Bu kitabın özellikleri üzerine uzun uzadıya durdum. Felsefenin Kısa Tarihi. Şimdi bu kitapta da 40'tan fazla filozof var. 40 bölümde 40'tan fazla filozof anlatıyor. Bazı bölümlerde birden fazla filozof var. Bir de Kant bölümü, Kant 2 bölümde işlenmiş. Kant'a bir torpil geçilmiş burada. Bu kitap çok rahat anlaşılır. Çok kısa bir kitap. Zor bir kitap değil. Öyle gündelik ifadeler falan da çok geçiyor. Akılda kalıcı ayrıntılar veriliyor. Ve karşımızda eli ayağı düzgün, belki felsefeye giriş kitabından önce bile okunabilecek bir kitap var. Felsefenin Kısa Tarihi. Yani şu kitaptan bile önce okusanız bir zararınız olmaz. Ama yine de felsefeye giriş kitabı olduğu için özellikle ilk başta onu okumanızda fayda var diye düşünüyorum. Üçüncüsü, yazarımız bir de durmamış. Önce felsefeye girmiş, sonra filozofları anlatmış, özetlemiş hayatlarını, onlarla ilgili konuşmuş. Ardından da belli başlı felsefi klasik metinleri incelemiş, onlar üzerine özet bölümler yazmış ve Klasiklerle Felsefe adında bir kitap olarak karşımıza çıkmış. Şimdi Hakikaten felsefe okumak istiyorsanız, felsefeye ciddi merakınız varsa, ilginiz varsa elinizin altında bulunması gereken başvuru kitaplarından biri olarak düşünebilirsiniz. Ve hatta ben bazen düşünüyorum, acaba bu kitabın içindeki bölümleri teker teker hazırlanıp gelip anlatsam mı diye düşünüyorum. En azından bazılarını anlatsam mı diye düşünüyorum. Şimdi ne yapmış burada? İşte Platon'un Devlet kitabını anlatmış. Onun üzerinde durmuş. Spinoza'nın Etikası üzerinde durmuş. Boethius'un Felsefenin Tesellisi kitabı üzerinde durmuş. İşte Immanuel Kant'ın Ahlak Metafiziğinin Temellendirilmesi kitabı üzerinde durmuş. Jean-Paul Sartre'ın Varoluşçuluk ve Hümanizm üzerine. John Stuart Mill'in Özgürlük üzerine. Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi kitapları üzerine vesaire vesaire böyle devam ediyor. İşte John Locke'un yönetim üzerine kitapları, Thomas Hobbes'ın Leviathan inanılmaz bir eserdir. Çok zor, çok etkileyici bir eserdir. Üzerlerine konuşmuş. İşte takriben her bölümün 10-15 sayfa arası olduğunu düşünün. Çok özet bilgiler, çok önemli kavramların üzerinde durulmuş. Yazarların hayatlarına çok kısa değinilmiş ama genellikle kitapların özetleri ve kitaplar hakkında konuşulmuş. Klasiklerle felsefe. Bu kitap dediğim gibi bir başvuru kitabı olarak düşünülebilir. Hatta yeni bir felsefi video serisinin de başlangıç noktası sayılabilir. Birilerine de tüyo vermiş olduk acaba. Artık kim yaparsa helal hoş olsun. Yani dediğim gibi belki olabilir, neden olmasın ki. Ama dediğim gibi felsefe okuyan arkadaşlarım, felsefeyi seven arkadaşlarımız, felsefeyi seven sayın sevgili izleyicilerimiz, bu kitap epey işinize yarar. Klasiklerle felsefe. Yine sevgili yazarımız. Bir de işte felsefe kitabı nasıl okunur? Bir kitap nasıl okunur? Felsefe okuma rehberi. Nasıl not alınır? Nasıl anekdotlar, anahtar kelimeler, kavramlar nasıl incelenir? Tartışma konuları nasıl belirlenir? Felsefi tartışma nasıl yapılır üzerine bir rehber kitap. Felsefe okuma rehberi. Yine Sayın Nigel Warburton'un dediğim gibi yazılı gibi söylüyorum, telaffuz ediyorum, yazdığı bir kitap. Evet, tabii ki bu kitap diğerleri gibi tam bir felsefe kitabı sayılmaz. Bu bir rehber kitap anladığımız, gördüğümüz kadarıyla bir kılavuz kitap. Ama bu kitaplarla birlikte okumanızda hiçbir zarar yok. İşinize yarar. Tabii ki klasiklerle felsefe kitabının kitap özetlerini içerdiğini, belli başlı felsefi kitapların özetlerini içerdiğini aklımıza tutalım. Mesela Nietzsche'nin İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabıyla ilgili çok dikkat çekici güzel ayrıntılar vardı. Aklımda kalanlardan biri. Boethius'un kitabını uzun uzadıya anlatıyordu. İşte felsefenin kısa tarihinde çok güzel anekdotlarla, çok güzel kısa anlatımlarla size bir filozoflar geçidi sunuyor.
Ve elbette Felsefeye Giriş kitabı dediğim gibi tam bir sıfır noktası kitabı değildir ama çok değerli, lezzetli bir kitaptır. Aklınızda bulunsun. İşte tek bir yazardan yola çıkarak felsefeye nasıl başlanır, felsefe okumaya nasıl başlanır sorusuna cevap olarak elimizde Nigel Warburton'un 4 tane kitabı var. Ben bunları kitaplığıma kattığım için çok mutluyum. Doğru bir şey yaptığımı düşünüyorum. Doğru bir şey yaptım. Size de bir öneri olsun. Hararetle öneririm. Nereden başlayacağını bilemeyen birçok insan var. Başlayıp da yarım bırakan, yanlış yollara sapan, aman yapmayın, etmeyin. Videoyu beğenirseniz lütfen beğeni butonuna basın. Merak ediyorsanız devamını abone olun. Ne yazık ki algoritma böyle çalışıyor. Bunu söylemek zorundayım. Bu bir yüzsüzlük değil. Sistem böyle çalışmasa hiç konuşmam. Başkalarına da video ulaşsın bu anlamda. Teşekkür ediyorum. Nigel Warburton ve felsefe. Teşekkürler. Kolay gelsin.